Çok ama çok yüksekte, yıldızların bile üşüdüğünü sandığın o yerde, yumuşacık, pamuktan bile daha yumuşak bir bulut vardı. Bu bulut sıradan bir bulut değildi. O dünyanın en hafif, en pofuduk uyku bulutuydu. Gökyüzünün en rahat yastığı gibiydi. İşte bu bulutun içinde milyonlarca, milyarlarca minicik kar tanesi yaşardı. Hepsi birbirine benziyordu ama aslında hepsi birbirinden farklıydı. Tıpkı senin parmak izin gibi. Her kar tanesinin deseni de eşsizdi. Kahramanımızın adı Pırıltı'ydı. Pırıltı henüz uyanmamıştı. Pofuduk bulut yorganının içinde diğer kardeşleriyle birlikte mışıl mışıl uyuyordu. Zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamazlardı. Bazen rüzgar bulutun yanından geçerken onlara ninni söylerdi. Huu, uyuyun minik pırıltılar, uyuyun. Pırıltı rüyasında kendini bir kuşun kanadında süzülürken görüyordu. O kadar hafifti ki. Bir gün uyku bulutu yavaşça esnedi. O kadar büyüktü ki esnemesi sanki saatler sürdü. Bulut nazik bir sesle konuştu. Minik kar tanelerim, pırıltılarım, artık dünyaya inme vaktiniz geldi. Aşağıdaki küçük çocuklar sizin pencereye konmanızı bekliyor. Yeryüzünü yumuşacık bir örtü gibi kaplama zamanı. Pırıltı gözlerini yavaşça araladı. Kardeşleri de uyanıyordu. Hepsi biraz heyecanlı, biraz da uykuluydu. Dünya nasıl bir yer? Diye fısıldadı Pırıltı yanındaki kar tanesine. Bilmiyorum, dedi arkadaşı. Ama sanırım çok sakin ve sessiz. Bulut yorganları üzerlerinden yavaşça kaydı ve teker teker milyonlarca kar tanesi gökyüzünden aşağıya doğru süzülmeye başladı. Pırıltı kendini boşlukta hissetti. Ama bu korkutucu bir boşluk değildi. Sanki görünmez bir el onu yavaşça aşağıya indiriyordu. Süzülüyordu, süzülüyordu. Dans eder gibi dönüyordu. Sağa dön, sola dön. Ne kadar da eğlenceliydi. Aşağıya baktı, dünya karanlık ve uykulu görünüyordu. Sadece bazı noktalarda evlerin pencerelerinden minik sarı ışıklar parlıyordu. Pırıltı, ne kadar da güzel diye düşündü. Sanki yerdeki yıldızlar gibi. O sırada yanından nazlı bir esinti geçti. Uuu, bu rüzgardı. Adı Efil'di. Efil çok oyuncu bir rüzgardı. Kar taneleriyle oynamayı çok severdi.
"Merhaba minik kar tanesi," diye fısıldadı Efil. "Adın ne senin?" "Pırıltı," dedi Pırıltı dönerken. "Nereye gidiyorsun böyle dans ederek, Pırıltı?" Pırıltı duraksadı. "Bilmiyorum," dedi dürüstçe. "Sadece iniyorum. Sanırım bir pencerenin kenarına ya da bir ağacın dalına konmam gerekiyor." Rüzgar Efil güldü. Onun gülüşü yaprakların hışırtısı gibiydi. <laughs> "Sadece aşağıya mı? Ne kadar sıkıcı. Gel benimle Pırıltı, sana gösterecek ne kadar çok yer var bilemezsin. Daha yolculuğun yeni başlıyor." Pırıltı ama demeye kalmadan Efil onu nazikçe yakaladı. "Tutun bana," dedi Efil. Pırıltı birdenbire aşağıya değil, yana doğru gitmeye başladı. Hem de ne gidiş! Hızla süzülüyorlardı. "Vuu, bak Pırıltı, burası şehir." Pırıltı gözlerini kocaman açtı. Az önce uzaktan minik yıldızlar gibi gördüğü ışıklar şimdi kocaman olmuştu. Arabalar vızır vızır geçiyordu. Ama sesleri Pırıltı'ya çok uzaktan bir uğultu gibi geliyordu. Her şey uykudaydı. Efil, Pırıltı'yı bir apartmanın penceresine doğru yaklaştırdı. Pencerenin camı soğuktu. Pırıltı içeriye baktı. İçeride tam da senin gibi bir çocuk yatağına uzanmış uyumak üzereydi. Odası sıcacıktı. Yatağının başucunda ayıcığına sarılmıştı. Annesi kitabını okumuş, ışığı kapatmıştı. Oda şimdi sadece kapının aralığından sızan ince bir ışıkla aydınlanıyordu. Çocuk yavaşça esnedi ve gözlerini kapattı. Pırıltı o odayı çok sevdi. Ne kadar huzurlu, ne kadar sıcaktı. Ne güzel diye düşündü. Keşke ben de o pencerenin kenarına konsam. O uyurken ona baksam. Sabah uyandığında, "Aa, kar yağmış" diye sevinse. Tam camın üzerine doğru ilerliyordu ki, "Hop, dur bakalım" diye seslendi Rüzgar Efil. "Daha macera yeni başlıyor demedim mi? Oraya konamazsın. Sana göstereceğim daha ne kadar çok yer var." Efil güçlü bir vuh sesiyle pırıltıyı pencerenin kenarından kaptığı gibi tekrar gökyüzüne, evlerin çatılarına doğru yükseltti. "Ama orası çok güzeldi," diye fısıldadı Pırıltı. "Daha güzellerini göreceksin. Takip et beni." Pırıltı ne yapacağını bilemedi. Rüzgar onu nereye götürürse oraya gidiyordu. Şehrin ışıkları arkalarında kalırken Pırıltı kendini tekrar karanlıkta Efil'in peşinde süzülürken buldu. "Şimdi," dedi Efil heyecanla. "Seni kocaman sessiz bir ormana götüreceğim. Orada uyuyan hayvanları göreceğiz." Pırıltı ormanın nasıl bir yer olduğunu merak ederek rüzgarın peşinde süzülmeye devam etti. Süzüldü, süzüldü.
Pırıltı, rüzgar Efil'in peşinde ne kadar süzüldü, ne kadar zaman geçti hiç bilmiyordu. Şehrin o minik sarı ışıkları artık çok uzakta, küçücük birer noktaya dönüşmüştü. Şimdi altlarında karanlık, sessiz ve kocaman bir uyku denizi gibi uzanan bir orman vardı. "İşte geldik," diye fısıldadı Efil. Sesi ağaçların yaprakları arasından geçerken daha da yumuşamıştı. Burası uyuyan orman. Pırıltı aşağıya baktı. Her yer bembeyazdı. Kardeşleri, Pırıltı'dan önce gelen milyonlarca kar tanesi buraya çoktan inmişti. Kocaman çam ağaçlarının dallarını yumuşacık birer yorgan gibi örtmüşlerdi. Yerler sanki pamukla kaplanmış gibiydi. Ormanda derin bir sessizlik vardı. Sadece Efil'in vuu sesi ve Pırıltı'nın süzülüşü duyuluyordu. "Neden bu kadar sessiz?" diye merak etti Pırıltı. "Çünkü," dedi Efil, "ormandaki herkes kış uykusunda." Rüzgar Efil, Pırıltı'yı yavaşça bir ağacın dallarına doğru yaklaştırdı. O kadar yavaşladılar ki Pırıltı neredeyse duracaktı. Bir çam ağacının dalında ceviz kabuğundan bile küçük, sıcacık bir yuva gördü. Yuvanın içi yumuşacık yosunlarla doluydu. Ve içinde pofuduk kuyruğunu kendisine yastık yapmış minik bir sincap mışıl mışıl uyuyordu. Nefes alıp verişini görebiliyordu Pırıltı. Karnı yavaşça inip kalkıyordu. Ne kadar da huzurlu diye düşündü Pırıltı. Ne güzel bir yuvası var. Keşke, dedi içinden, ben de şu yuvayı örten çam iğnesinin ucuna konsam. Minik sincap uyanana kadar ona gözcülük etsem. Sabah olduğunda güneşin ilk ışıkları üzerimden ona yansısa. Tam o çam iğnesine doğru bir adım atacaktı ki, "Vuu, hop bakalım Pırıltı," diye seslendi Rüzgar Efil yine. Pırıltı yine Efil'in oyunbaz esintisine kapıldı ve kendini çam ağacının dallarından hızla uzaklaşırken buldu. "Ama orası çok sakindi," dedi Pırıltı. Sesi biraz üzgün çıkmıştı. "Daha sakinini görmedin ki," dedi Efil neşeyle. "Sana asıl uyuyan devi göstereceğim. Sıkı tutun." Rüzgar, Pırıltı'yı ormanın daha derinlerine, kayalıkların olduğu bir yere doğru sürükledi. Büyük bir kayanın altında karanlık bir mağara girişi vardı. Pırıltı önce birazcık çekindi. "Orası çok karanlık Efil."
"Korkma," diye güldü rüzgar. "Sadece bak. İçerisi sıcacık." Efil mağaranın girişinden içeriye doğru hafifçe esti ve Pırıltı içerideki havayı hissetti. Gerçekten de sıcacıktı. Mağaranın en dibinde kocaman kahverengi bir gölge kıpırdandı. Bu kocaman bir ayıydı. Kocaman ayı dünyanın en rahat yatağındaymış gibi kıvrılmış derin bir rüya görüyordu. Pırıltı ayının horultusunu duydu. Ama bu gürültülü bir horultu değildi. Daha çok bir kedinin mırıldaması gibi. Hır, hır diye derin ve huzurlu bir sesti. Pırıltı o sesi dinlerken neredeyse kendisi de uyuyakalıyordu. Mağaranın önündeki kar yığınına baktı. "Sanırım," dedi kendi kendine, "burada kalmalıyım. Ayıcık uyanana kadar ona ninni söylerim. Efil'in hu sesini ayının hır sesiyle birleştiririm. Ne güzel bir uyku müziği olur." Tam mağaranın girişindeki o beyaz, el değmemiş kar yığınının üzerine konmaya karar vermişken, "Pırıltı, hadi ama!" Rüzgar Efil bu sefer daha güçlü esti. Vong! Pırıltı havada taklalar attı. "Neler oluyor Efil? Nereye gidiyoruz yine?" "Çabuk ol. Sana göstermem gereken son bir yer var. Macera burada bitemez," dedi Efil. Efil pırıltıyı ormanın içinden çıkardı. Ağaçlar geride kaldı. Sincap'ın yuvası, ayının mağarası hepsi küçüldü, kayboldu. Şimdi sadece yükseliyorlardı. Yükseliyor, yükseliyor. Aşağıdaki orman, az önce içinde süzüldükleri o devasa yer, şimdi ayaklarının altında küçücük bir halı gibi görünüyordu. "Nereye gidiyoruz Efil? Artık yoruldum," dedi Pırıltı. Dönmekten başı dönmüştü. "Dağın zirvesine," dedi Efil gururla. "Dünyanın çatısına. Orada hiç kimse yoktur. Sadece ay, yıldızlar ve biz. En sessiz yer orasıdır." Pırıltı rüzgarın peşinde sürükleniyordu. Ne sıcak bir çocuk odasının penceresine konabilmişti, ne de sincapın yuvasına, ne de ayının mağarasına. Rüzgar Efil onu nereye götürürse Pırıltı oraya gidiyordu. Ve şimdi ikisi birlikte gökyüzüne en yakın, bulutların bile altında kalan o yüksek karlı dağın zirvesine doğru tırmanıyorlardı. Rüzgar Efil, Pırıltıyı dağın en tepesine, tam zirvesine doğru nazikçe bıraktı. Pırıltı yavaşça süzülerek ay ışığı altında elmas gibi parlayan bir kar birikintisinin üzerine doğru yaklaştı. Burası gerçekten de dünyanın en sessiz yeriydi. Aşağıdaki orman görünmüyordu. Şehrin ışıkları yoktu. Sadece sonsuz bir beyazlık ve gökyüzü.
Gökyüzü o kadar yakındı ki Pırıltı elini uzatsa yıldızlara dokunabilecekmiş gibi hissetti. Ay kocaman gümüş bir lamba gibi tam tepelerindeydi ve tüm zirveyi aydınlatıyordu. "Ee, nasıl buldun Pırıltı?" diye fısıldadı Efil gururla. Sesi bile bu büyük sessizlikte yankılanıyor gibiydi. "Burası en sakin yer, en yüksek yer. Kimse seni rahatsız edemez. Sadece sen, ay, yıldızlar ve ben. Mükemmel değil mi?" Pırıltı etrafına bakındı. Gerçekten çok güzeldi. Çok temizdi. Ama, ama çok da yalnızdı. Burada uyuyan bir sincap yoktu. Rüya gören bir ayı ya da yatağında ayıcığına sarılmış, sıcacık nefes alıp veren bir çocuk yoktu. Pırıltı birden üşüdüğünü hissetti. Kar taneleri üşür müydü? Belki de üşümezlerdi. Ama Pırıltı içinin o sıcacık odadaki gibi hızlı atmadığını fark etti. Döndü, havada nazikçe süzülen rüzgar Efil'e baktı. Sesi kendisinin bile zor duyduğu minicik bir fısıltıyla çıktı. "Efendim Pırıltı, keyfini çıkar değil mi? En güzel yeri en sona sakladım." Efil, burası çok güzel. Gerçekten de gökyüzüne en yakın yer. Pırıltı nazikçe duraksadı. Ama sanırım burası benim yerim değil. Rüzgar Efil şaşırdı. Rüzgarın şaşırması, olduğu yerde bir an duraksaması, o vu sesinin bir anlığına kesilmesi demekti. Anlamadım. Neden? Burası en mükemmel yer, en sessiz yer. Senin için mükemmel olabilir, dedi Pırıltı. Sesi bu sefer biraz daha güçlü çıkmıştı. Çünkü ne istediğini artık biliyordu. Sen gezmeyi, yüksekleri, macerayı ve özgürlüğü seviyorsun. Ama ben, ben sanırım o küçük çocuğun penceresini daha çok sevdim. Pencereyi mi? Dedi Efil. Sesi hayal kırıklığıyla doluydu. O sıkıcı, kapalı odayı mı? Orada macera yok. Sıkıcı değildi, dedi Pırıltı nazikçe. Huzurluydu, sıcacıktı. Ben, ben birini mutlu etmek istiyorum, Efil. O çocuk sabah uyandığında beni pencerede görsün ve gülümsesin istiyorum. Sincap uyandığında yuvasının güvende olduğunu bilsin istiyorum. Ben sadece ait olmak istiyorum. Rüzgar Efil, Pırıltı'nın etrafında yavaşça bir tur attı. Onu inceliyordu. Daha önce hiç böyle konuşan bir kar tanesi görmemişti. Genellikle hepsi rüzgar nereye götürürse oraya gider, hiç sorgulamazdı. Ama Pırıltı, dedi Efil. Sesi yumuşamıştı. Oraya geri dönemezsin. Şehir çok uzakta kaldı. Orayı tek başına nasıl bulacaksın? Seni ancak ben o hızla götürebilirim.
Pırıltı dağın zirvesinden aşağıya karanlığa baktı. Efil haklıydı. Orayı tek başına nasıl bulacaktı? Ama sonra o en uzakta, sislerin arasında küçücük bir sarı ışık parıltısı gördü. Şehrin ışığı. Denemeliyim, dedi Pırıltı kararlılıkla. Kendi yolumu bulmalıyım. Seninle gezmek çok eğlenceliydi Efil. Bana ormanı, uyuyan ayıyı ve dağın zirvesini gösterdin. Sana çok teşekkür ederim. Ama şimdi kendi yerimi seçmeliyim. Pırıltı teşekkür etmek için Efil'in etrafında nazikçe bir tur döndü ve kendini kayanın kenarından yavaşça boşluğa bıraktı. Rüzgar Efil, dur diyecekti ki sustu. Pırıltının peşinden gitmedi. Sadece orada dağın zirvesinde durdu ve o minicik cesur kar tanesinin kendi yolunu bulmak için karanlığa doğru yavaşça süzülüşünü izledi. Pırıltı artık rüzgarla savrulmuyordu. Artık bir sağa bir sola hızla dönmüyordu. Sadece kendi istediği gibi sakince bir tüyün yere inişi gibi aşağıya doğru süzülüyordu. Nereye gideceğini biliyordu. O küçük sarı ışığı hedefliyordu. Ne kadar sürdü bilmiyordu. Belki bir saat sürdü, belki de tatlı bir rüya anı kadar kısaydı. Süzüldü, süzüldü, süzüldü. Dağın o görkemli zirvesi çoktan kaybolmuştu. Ormanın üzerinden tekrar geçti. Ama bu sefer durmadı. Sadece uyuyan sincaba ve ayıya sessizce iyi geceler diledi. Ve sonunda şehre geri döndü. Işıklar yaklaşıyordu. İşte o apartman. İşte o pencere. Pencerenin ışığı artık sönmüştü. İçerideki çocuk çoktan rüyalar denizine dalmıştı. Pırıltı yavaşça, tık bile demeden, o kadar nazik ki, o kadar yumuşak ki, camın tam köşesine kondu. Sanki oraya ait olduğunu bilir gibi. Pıt! Pırıltı artık ait olduğu yerdeydi. Dışarısı soğuktu ama pırıltının içi sıcacıktı. İçeride yatağındaki çocuk mışıl mışıl uyuyordu. Belki de rüyasında dağların zirvesinde uçuşan cesur kar tanelerini görüyordu. Pırıltı pencereden onu izledi. Yolculuğu bitmişti. Kardeşleri de yavaş yavaş yanına konmaya başladı. Bir tanesi, bir tanesi daha ve bir tane daha. Tüm pencereyi en güzel desenlerle süslediler. Pırıltı, iyi geceler, küçük arkadaşım, diye fısıldadı. Sabah uyandığında görüşürüz. Ve Pırıltı, uzun ve maceralı yolculuğunun sonunda, ait olduğu yerde, dünyanın en huzurlu kar tanesi olarak uykuya daldı. Tıpkı şimdi senin o yumuşacık yatağında, sıcacık yorganının altında uykuya dalacağın gibi.
Gözlerin yavaşça kapanıyor, kapanıyor. İyi geceler, tatlı rüyalar.